Sahabe çocukları kurban kesimine aktif katılıyorlar mıydı? Yaşları tam olarak neydi? Zira zamanın Müslümanları çocuklarına kurban kesimine 10 yaşından önce dahil etmiyorlar. Buna örnek verebilir misiniz? Biliyorsunuz Peygamber aleyhissalatü vesselam hicretin 2. yılında kurban kesmeye başladı. Zaten kurban hicri 2. yılda Müslümanların gündemine Efendimiz aleyhissalatü vesselamın o adımıyla girdi. Kurban kesiminde Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yaptığı çok önemli bir adım var. Buradan bugünün dünyasına da bir işaret var. Herkes Medine'nin o günkü evlerinin önlerinde sağda solda kesmediler. Bu konuda Efendimiz musallada kesilmesini de tavsiye etti. Yani bayram namazının kılındığı yerde ki geniş bir alandı. O alanda insanlar kurbanlarını kessinler ve o sevince, o ibadete, o teşrik tekbirlerine umum da iştirak etsin dedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Biliyorsunuz biz Efendimiz bizzat kendisi o yıldan itibaren hep iki tane kurban kesti. Bu Muhammed'in kendisinin ve ehli beytinin kurbanıdır. Bu da Muhammed'e iman eden ve kendisi kesmeye gücü yetmeyen ümmetinden fakirlerinin adınadır diyerek iki kurban kesti. Bunları da kestirirken sallallahu aleyhi ve sellem özellikle son dönemlere dair Hazreti Fatma'yı ve çocuklarını getirdiklerini biz kaynaklarımızda okuyoruz. Zaten o günlerde yaşları çok küçük olan bazı sahabi efendilerimizden de o tablolara ait rivayetler okuyoruz. Dolayısıyla orada bir yaş sınırlamasının olmadığını görüyoruz. 5-6 yaşında, 7-8 yaşında sahabi çocuklarının orada o olaya şahit olduklarına bizler de şahit oluyoruz. Ancak burada bir önemli husus var. Onların yaşadıkları zeminle 21 asır 14 asır sonra 21. asrın Müslümanları olarak bizim yaşadığımız zemini iyi kıyas etmemiz lazım. Develerle, affedersiniz atlarla, çeşitli hayvanlarla iç içe yaşayan bir toplum şimdi şehirlerde betonlara mahkum edilen bir toplum haline geldi. Bırakın koyunu kuzuyu, bizim çocuklarımız evde ufacık bir böcekten korkar duruma geldiler. Sinekten korkuyor bizim çocuklarımız. Böyle bir zeminde kalkıp da o çocukları belli bir hazırlığa tabi tutmadan kurban kesiminin içine iştirak etmek belki o çocuklarda farklı arızalara sebebiyet verebilir. Onun için bu konuda bir ön hazırlık yapmamız gerekir.
Belli şekillerde çocuklarımızın bazı şeylere alışmalarını sağlamamız gerekir. Kurbanın hikmetini, manasını anlatmamız gerekir. Mesela yok ama eskiden biraz daha fazla vardı. Alınıyor kurban, bir hafta 10 gün evde bir yerde saklanıyor. Çocukla o kurban arasında çok duygusal bir bağ oluşuyor. Çocuk seviyor o koyunu, dünyasında farklı farklı şeylere konuşlandırıyor. Sonra getiriyorsunuz siz o koyunu çocuğun karşısında kestiğiniz zaman ondaki o yok yıkımı telafi etmeniz çok da kolay olmuyor. İşte orada çok daha akıllıca adımlar atmak lazım. Öncesinden itibaren kurbanın hikmetine, maksadına, manasına ait bilgileri vermemiz lazım. Çocukları tabiatla barıştırmamız lazım. Toprakla barıştırmamız lazım. Varlık alemindeki farklı hayvanlarla tanıştırmamız lazım. Bu tanıştırma ve biliştirme meselesinin arkasından istediğiniz yaşta da kesebilirsiniz. Çocuk bu manada hiçbir sıkıntı çekmez. Çünkü kurban ibadeti insanın fıtri ibadetlerinden birisidir. Fıtratla çok önemli bir bağı var. O dökülen kanın insanın içinde biriken enerjinin dökülmesi adına da çok önemli bağları var. Bunları üst üste koyduğunuz zaman çoluk çocuk herkesin o tabloya şahit olması önemli bir şey olarak karşımıza durmaktadır.